Evet, Ali Kaan yedi sekiz yaşında çok uzun boylu bir arkadaşımız olmasına rağmen <laughs> görüldüğü üzere Akbaba ondan, Akkurt pardon, daha uzun yemeklere ulaşmaya çalışıyor. Evet, bravo. Onu oraya alırsan üstüne saldırır hepsi. Dikkat et.
Gel.
Kaldır, bravo. <laughs> Aynen.
Bana ver onu. Tamam, sen sevmeye devam et.
Bravo. Evet, bugünlük kısa videomuz. Artık bir dakikalık videolara kısa video diyoruz.
Allah.
Bu da bu şekilde.
Baba, oradan şimdi yoğurdumu
Yok, onu yarın yavrulara ver.
Aynen, bir güzel, durgun sonbahar akşamı.
çekeceğim.
Benim üniversiteden arkadaşım Aykut ve oğlu. Daldılar mı? Kap yoğurdu. Kaptırdık neyse. Yoğurdu, kendimize ayırdığımız yoğurdu.
Artık kaparım ben. Ne?
Tamam, artık yapacak bir şey yok. Düşürdüler ve patlattılar ve yiyorlar.
Hmm. Neyse bitince ben onu, onu bitince dökerim şuraya topu.
Görüldüğü ne? Bitince artık dökeceğiz. Kaptırdık kendi yoğurdumuzu, kendimize ayırdığımız yavrulara yoğurt vermiştik. Kendimize aldığımız yoğurdu patlattılar. Maalesef bu da bugünün köpekler tarafından oluşturulan hasar.
Yenildi.
Bir yandan kavgalar çıkıyor.
Hmm.
Herkes
Yoğurt için bir kavga edilmez.
yoğurt için kavga etmemeleri lazım ama yoğurt sınırlı şimdi. Oradan tamamen akmamış. Akmadığı için de arada anlaşmazlıklar çıkıyor. Mecbur o yoğurdu alacağız, artık şu tarafa dökeceğiz. Dur bakayım.
Şöyle geçelim.
Buradan.
Hala birisi orada yemeye çalışıyor.
Tamam. Aynen.
Şapır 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 şapır.
Al sen de buradan ye çuçu. Bunu ye.
Çiçu'ya yetecek o.
Geç.
Görüldüğü üzere Akbaba yaklaşmayın diyor.
O benim yoğurdum diyor. Hı.
Yoğurdu önce ben yiyeyim diyor. Burada Akkurt Asil'e yedirmemek istiyor bir yandan. Bozkır da Asil'e gene etrafımda fazla dolanma diyor. Bu arada sessiz sessiz Safari ile e, Tülü yoğurdu bayağı götürdüler. Akbaba Safari'yi uzaklaştırdı. Bozkır'a dedi git buradan. O da gitti. Evet.
Çuçu'nun yemeğini de götürüyorlar.
Akbaba yemeği çok seven bir arkadaşımız.
Aynen.
Cüsseden anlaşıldığı üzere doydu.
Aynen.
Hala doymasına rağmen milleti burada istemiyor.
Ama yemeye çalışıyor da.
Evet. Yemeye çalışıyor. Doydu ama sırf hiyerarşik olarak arkadaşlar benim yanıma bak gördün mü? Doyduğunu söylemiştim ben. Beni dinleyin, sözümü dinleyin diye orada bir hiyerarşik düzen kurmaya çalışıyor kendince. O şekilde hepsi yemeye başladı.
Çünkü çünkü en büyükleri o.
Görüldüğü üzere. Çünkü evet, sürünün kumandanı, çoğunun babası. Telefonumuz çaldı. Ben görüntüyü devralıyorum.